Destan hala, şu koltuğu da camın önüne çekelim mi?
Neden o?
Civan sandalyesiyle rahat dolaşsın diye. Geçerken çarpar buna.
<laughs> Gerek yok, benim oğlum iyileşecek.
Kızım doğru söylüyor Zilan. Hem doktorun dediğine göre...
Hayır dedim. Benim oğlum iyileşecek.
Peki kızım. Ama yanlış yapıyorsun.
Lütfen bu işi bana bırakın. Oğlumun rahatını düşünürüm ben.
Ona kimsenin bir şey dediği yok. Zilan sadece...
Ee, bitirmişsiniz neredeyse.
Birkaç şey kaldı ama bitti sayılır.
Ne kadar uzun zaman oldu buraya gelmeyeli.
Aa,
Alışana kadar epey zarar vereceğim galiba buraya.
yok canım, onu biraz kenara çektik mi olur.
Koçum benim, hmm, canım benim. Ha? Biraz kardeşimle yalnız kalabiliriz değil mi? Beş dakikayı geçmez. Ha? Tamam mı gözüm?
Peki, beş dakikaya geçmesin.
Geçmez, merak etme sen. Oh be. Ulan müdür koltuğu da pek rahatmış ha. Ne? Ya dikelme, otursana.
İyiyim ben.
Otur lan. Otur dedim.
Revirde kalmam demişsin.
Kalmam.
Nesini beğenmedin?
Neden bu ayrıcalık?
Ya seni koruyup kolluyoruz işte, daha ne? Kısa zamanda buradan çıkacaksın inşallah.
Kulağıma bazı laflar geliyor abi.
Nasıl laflarmış?
Kimlerle iş yapıyorsun sen abi?
<laughs> Ulan oğlum, sen ne zaman adam oldun da benim işlerime dil uzatıyorsun? Daha dün ağam kındık oynayalım, kındık oynayalım diye peşimden koşturuyordu.
Şahvar ailesinin adını koruyabilmek için hapse girdiğimde adam oldum. Hem de yapmadığım bir iş için girdiğimde.
Bak kızım kapıya. Kim olduğuna bakmadan açma sakın.
Tamam baba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Kim gelmiş Bennu?
Hoş geldiniz.
Biz geldik Nizar Efendi.
Teşekkür ederiz.
Abi hoş geldin.
Estağfurullah. Daha gelmezse abdal gider.
Estağfurullah abi. Dağda sensin, deryada.
Gelirken bizim Midyatlı Hasan Usta'ya uğradım. Biraz künefe aldım. Yengen izin vermedi. Yok doktormuş, şuymuş, buymuş. Ben de dedim, belki kardeşimin evinde yersem bir şey demez.
Aşk olsun Hasan, sanki her dediğimi yaparmışsın gibi.
Deseydiniz ben size gündüzden yapardım. Çarşı işi hiç ev işine benzer mi?
<laughs> Vakitsiz mi geldik acaba? Ee, yardım edeyim mi?
Yok canım, iki dakikalık iş, ben açarım.
Olsun. Ee, evinizde hiç görmedim zaten. Bir dolaşalım mı?
Hadi buyurun.
<laughs>
Buyurun gidelim.
Buyur abi.
Bak Nizar, kızıyorsun belki. Belki anlamıyorsun tüm bu olanı biteni. Bunları konuşmaya gelmedim. Benim derdim başka.
Buyur abi. Bir derdin mi var?
Benim derdim şu ki Nizar, benim elli tane oğlum, kızım da olsa sen benim ilk oğlumsun. Biz bu kadar devrandan aşıp bugünlere geldiysek, benim ardımı düşünmemekle geldik. Çünkü ardımda hep sen vardın.
Sen benim dünya malımsın Nizar. Gözümsün, yüreğimsin, elim kolumsun.
Abi yine emrindeyim. Her zaman. O başka.
Bırak, bırak da bitireyim Nizar.
Buyur abi.
Et tırnaktan ayrılamaz. Ayrılırsa tırnağa bir şey olmaz ama etin canı çok yanar. Tırnak sensen et de benim. Canımı yakma. Ne zaman beni kabrime indirirsin, o zaman, o gün istediğin bayrağı çekersin.
Allah gecinden versin, o nasıl laf öyle abi?
İyi. Allah'ın hükmüne bırakın o zaman. Ölmeden öldürmeyin beni.
Savcı bey geldi, kapıda bekliyor.
İçeri alsaydınız ya.
İçeri girmek istemedi.
Ne oluyor Sultan Hanım?
Savcı bey gelmiş. Seni görmek istiyormuş.
Haberin var mı senin bu olup bitenlerden?
Ne? Hı? Yok yok.
İyi.
Ben de gideyim de bir şey...
İyi akşamlar Savcı Bey. Buyurun yemek yiyelim.
Teşekkür ederim Azam Bey. Evden beklerler. Bugün bir haber geldi de kendim söyleyeyim istedim.
Zahmet etmişsiniz. Biz ziyaretinize gelirdik.
Neymiş bu haber?
Yargıtay'dan haber geldi. Celal'in davası yeniden açılıyormuş.
Ne olmuş ki?
Delil yetersizliği ve eksik inceleme.
Durup dururken mi akıllarına gelmiş? Biz başvuruda bulunmadık ki.
Buyurun Azizoğulları'nın evi. Bir saniye. Hazar Bey sizi istiyorlar.
Hı. Efendim? Evet, ne zaman oldu? Anlıyorum. Bu konuda benim yapabileceğim bir şey var mı? Babamla konuşmamı ister misiniz? Oldu, ben sizi arayacağım. Zilan, benimle yukarı gelir misin?
İçeri gel Zilan. Kapıyı kapat.
Ne oldu Hazar?
Sana bir sürprizim var. Mardin'e gidiyorum. Seni de Midyat'a götüreceğim. Tabii eğer sen istersen.
Neler oluyor?
Mardin'in bir şoförümüzü Irak'ta öldürdüler. Ailesine başsağlığı dileyip yardım etmek istiyorum. Bir de Celal abinin hapisten çıkma ihtimali var.
Sahi mi söylüyorsun? Ama onun çıkması demek...
Daha kesin bir şey yok. Mahkeme yeniden açılacak sadece.
Neden peki? Yoksa bir başkası mı?
Başkası ne Zilan? Suçu işlediğini mi itiraf edecek? Savcılık eksik delil olduğuna hükmetmiş. Dava sonucu geçersizdir demiş. Eksik delilin ne olduğunu biliyorsun değil mi? Bunu sana iade etmemin zamanı geldi Zilan.
İstemiyorum.
Celal abinin çıkması için bir umut doğdu. Herkes bunun peşinde şimdi. Sana söz verdim. Bu konuyu bir daha ben açmayacağım dedim. Bu yüzden artık karar senin. Hadi al.
Nasılmış Nizar Efendi?
Nasıl olsun, her zamanki gibi.
Yağmuru fırtınası dinmiş mi bari? Dinledi mi seni?
Bakma sen Nizar'a. Bağırır çağırır da ikimize de saygıda kusur etmez, bilirsin.
Hı, gönüller kırıldıktan sonra af dilese neye yarar? Gene yıktı geçti.
Hasan, dikkat ettin mi büyük kıza?
Bennu'ya mı?
Bir garip hal vardı üstünde.
Ne olmuş ki?
Yani ne bileyim dalgın, düşünceli.
Yeni bir şehir, yeni insanlar. Olacak o kadar.
Zilan nerede?
Odasında herhalde.
Ne oldu sana? O telefondan beri bir garipsin. Kimdi arayan?
Önemli bir şey değil. Azam Bey'le hiç konuştun mu bugün baba?
Yo. Bir şey mi oldu?
Hayır.
Aslı var mı haberi? Çıkar mı Celal Bey hapisten?
Ne bileyim ben.
Hazır silah da yokken ortada.
Delendin mi sen kız? Tam da adamına sordun. Kızın yavuklusunu vurmuş Celal. Çıksın ister mi hiç?
Biri yavuklusuysa diğeri de ağası. Hem ben hiç inanmıyorum Celal'in yaptığına.
Yani oğlum şimdi bu mahkeme işi ne olacak? Babam bir şey söylemiyor. Daha mı çok ceza verecekler?
Yok anam, ne fazla cezası. Belki suç delili bulunamayınca serbest bile kalabilir Celal. Ya?
Evet Sultan Hanım. Belki oğlun cezaevinden çıkar. Bakarsın bir başkası işlemiştir cinayeti. Adalet yerini bulur.
İnşallah.
Herkes de rahat eder.
İnşallah oğlum.
İnşallah ana.
Bennu. Bennu kızım. Bennu iyi misin? Bennu. Kustun mu kızım? Ya diyeyim bir şey mi dokundu? Ama ağzına bir lokma soktuğun yok ki. Hadi gel sana şöyle bir nane limon kaynatayım. Hadi kalk.
Anlayacağın her şey Zilan'ın elinde. Civan,
Efendim?
anlattıklarım hakkında bir şey söylemeyecek misin?
Ne söyleyebilirim ki? Onay mı bekliyorsun benden? Doğrusunu yapmışsın dememi mi bekliyorsun?
Bilmiyorum, belki de.
Neden ben? Neden bir başkası değil?
Civan, beni bu evde en çok anlayan sensin.
Sana bir şey söyleyeyim mi Hazar?
Söyle.
Şu anda Zilan'ın yerinde olmayı hiç istemezdim.
Nizar.
Ha, ha.
Ben üçü hasta, gelip bir baksan.
Bennu. Kızım iyi misin? Bunun ateşi de yok. Ne oldu ki birdenbire?
Bilmem ki Nizar.
Bir şey de yemedi akşam.
Ne yapacağız?
Biraz, biraz bekleyelim bakalım. Bennu.